Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 18 Mart 2025 bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Sadece bir zafer değil, bir milletin yeniden uyanışı, yeniden doğuşu da diyebiliriz bu kutlu gün için. Umarım nice yüzyıllara devam eder ve Çanakkale ruhunu da koruyabiliriz. Tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Hepsini ayrı ayrı iade ediyoruz ve tabii piyasalara dönüyoruz. Bugün piyasalarda düzeltme hakimdi. Dün itibariyle de bu sinyaller zaten vardı, belirtmiştik. Hisse özellerde de belirtiyorum. Kısa vadede önemli ilk dirençlere temaslarımız gerçekleşti. Yakın takibimizde olan hisselerde bir problem yok. 10.550 puan seviyelerine kadar geri çekilmelerde bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bir önceki noktada direnç yaptığımız konum şu anda destek vazifesini görecektir. Ve Fed öncesi de bu dengelenme arayışı gayet normal. Bankalarda olsun ve holdinglerde olsun kısa vadede iyi prim yaptık. Bunun da teknik olarak bir düzeltmesi. Bu alım için bekleyenler için ya da teknik olarak bir pozisyon almak isteyenler için bir fırsat. Bunu böyle değerlendireceğiz. Şu an için aksini değerlendirmek hata olacaktır. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Kimsenin kararına karışacak halimiz yok. Sonuçta bir tavsiye niteliği vermiyoruz. Eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimizi dile getiriyoruz. Benim teknik olarak görüntüm bu. Saatliğe geldiğimizde 5 saatlikte de teknik anlamda bir miktar daha düzeltme olabilir diyor grafiklerimiz. Kısa vadede trendimizde bir bozulma yok arkadaşlar. Şöyle de baktığımızda aşağı yukarı 10.600'lere doğru, hatta burayı bir ihlal de yapabiliriz 10.550'lere doğru. O yüzden sakinliğinizi koruyun. Saatlik bazlarda uyumsuzluğumuz vardı. Dengelenme arayışımız bu şekilde. Haftalıkta özellikle Fed sonrası yarın Powell'ın yapılacak olduğu açıklamalar çok önemli piyasalar tarafınca ve önümüzdeki aylara ilişkin vereceği mesajlar, beklentiler yeniden fiyatlanacak, yeniden oylanacak ve piyasaların nabzı yeniden tutulacak. Ben tam anlamıyla pozitif bir durum bekliyorum. Perşembe, Cuma itibariyle de piyasalar tekrardan rayına oturur. Perşembe oturmazsa bile Cuma zaten kesinlikle kapanış itibariyle toparlanmaları göreceğiz. Bayram arifesine de girdik sayılır. Bu ayın sonu zaten bayram biliyorsunuz. O yüzden önümüzdeki haftada baskılı hareketlere, baskılı eğilimlere dikkat edelim. Ben bayram sonrası bir pozisyonu tercih edeceğim diyenler var ise işte parası vadelidedir, altındadır, borsaya geçmek istiyordur. Bunların bayram sonunu beklemesi tabii Daha mantıklı olacaktır. Olay bu. Ama kısa vadede pozisyon bozmaya değer mi? Teknik olarak büyük kağıtlarda BIST 50, BIST 100 demeyeyim de BIST 30, BIST 50 özelinde direnç seviyelerimiz belliydi. Hisse özellerde de belirtmiştik. Bugün de yine paylaştık. Şimdi burada bugün 6 ay hatta 1 yıl ve üzeri vadelerdeki o beğendiğimiz çok kıymetli kağıtları değerlendirdik. Yaklaşık olarak 10 tane kağıdımızı değerlendirdik. %300 arkadaşlar, en az %300 getiri planlamasını burada yaptık. İmkansız diye bir durum yok. Zaten Borsa İstanbul'da artık alan gidebildiği kadar açılacak. Çok dipteki kağıtlara bulaşma taraftarı değilim bu dönemde. Tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Dipten toparlanmalar çok kolay olmayacaktır. Çok yüklü para girişlerine, çok yüklü fon girişlerine ihtiyaç vardır. O yüzden zirveleri biraz daha zorlayan, tahtaları biraz daha güvenli, yabancı işlem ağırlıkları biraz daha yüksek kağıtlara, kurumsal takaslarındaki artışların dozunu iyi takip edebilmek, bireysel takasların azalış eğilimlerini iyi takip edebilmek, yatırımcı sayıların azalış, çoğalış eğilimlerini iyi takip edebilmek ve tabii piyasa çarpanları, bilançolar vesaire bunları da temelde eklediğimizde %300 imkansız değil arkadaşlar. Zaten izleyip göreceksiniz. Takip ederseniz biz de buradayız, siz de buradasınız. Harika bir sürece bence girdik. Umarım kıymetini bilebilirsiniz. Tabii burada sakin olan, bekleyebilen ya da malına sahip çıkabilen bu paraları kazanır. Aksi takdirde emanet parayla iş yapanlar ya da psikolojik anlamda çok dirayetli olamayanlar %300 değil %30 dahi kazanamaz. Yarın FED'le birlikte kripto para piyasasında önemli bir oynaklık olur mu? Yarın itibariyle çok beklemiyorum açıkçası. Olursa, çünkü Powell'ın kripto paralara ilişkin bir açıklaması olur mu olmaz mı bu şüpheli. Ama genel yön tayini açısından özellikle önümüzdeki hafta itibariyle kripto paralarda çok pozitif gelişmelerin yaşanacağını düşünüyorum. Teknik olarak son bir düzeltme eğilimi olur mu? Yarın bir kez daha bakacağız. Bu gündemimizde özellikle Bitcoin tarafında 70.000 denemesi gelir ise trendde bir bozulma olmaz ama piyasadaki bütün stopları patlatır. Şu an genel algı, genel aşağı yönlü dump etkisi artık rally'nin bitti. Böyle bir ihtimal yok. Evet, Bitcoin'deki rally'yi biz önden yaşadık. 2 yıl öncesinden zaten bu durum başladı. Biz hatta 50.000 doları istiyor. 50.000 doların üzerinde hikaye farklı noktalara doğru 120 bin lira doğru gider demiştik.
92 bini destek haline getirmekte fayda var. Burayı stop kabul edersek iyi olur demiştik. Öyle de oldu. Hepsi zaten birebir çalıştı. 2024 Ocak ayından itibaren 9 ay var demiştik. 9 ay boyunca pozisyon almak ve pozisyonları korumak çok çok önemli diye belirtmiştik. Kasım, Ekim, Kasım ayları itibariyle de altlarda da ilk hareketleri görmüştük. Şimdi ikinci etaba henüz geçmedik. Bunun için belli başlı şartlar var. Onları tekrardan inceleyeceğiz. Ve önemli altcoin'leri inceleyeceğiz. Arkamıza yaslanıp rahat rahat izleyebileceğimiz coin'ler hangisi olabilecek FED sonrası, bunu değerlendireceğiz. Tabii yarın itibariyle saat 21'den geç paylaşmış olacağız ama iftar öncesi de paylaşmayı düşünüyorum videoyu. Çünkü FED'e denk geliyor bizim video saatimiz. Genelde de o saatlerde paylaşıyoruz. 7-8 civarı. Ramazan dolayısıyla biraz saatlerde biraz oynamamız oluyor. Haliyle tabii insanız. O yüzden yine harika bir video olacak. 8 nolu video. Kanalımızın katıl butonunda kripto özel bölüm var. Kriptoya gelenler hisse özel videolarını da izleyebiliyoruz. Ben sadece hisseyi izleyeceğim diyenler var ise oranın fiyatı daha uygun. Hisse özeli izleyebilirsiniz. Alt seçeneklerden bu taraflara geçmek istediğinizde yapmış olduğunuz ödeme yeni ödemeden düşüyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra tekrardan piyasalara dönüyoruz. Borsayı değerlendirdik. Kurda bir hareket yok. Tam da olması gerektiği gibi. Altın 4000 liraya doğru hareket alanını genişletti. Bir üst banda adım attık arkadaşlar. Bu teknik görüntüyle birlikte. Güzel oldu. Bir üst bandımız şu anda devrede. Hayırlı uğurlu olsun. Net olarak geçişimiz başladı. Ons tarafında da şu anki ilk hedef dolar bazlı 3200 dolar, hatta 3300'ü zorlayacağız gibi duruyor. Çok sürpriz bir gelişme olmadığı sürece yarın da zaten bu adım desteklenecek FED'le birlikte. Çünkü faiz indirim senaryolarında dolar endeksinde yüzlü seviyelere doğru geri çekilmeleri görebiliriz. Ama bu kısa soluklu bir hareket olabilir. Tekrardan dolar varlıklarında bir toparlanma eğilimi görmemiz gayet makul olacaktır. Şöyle bir kanal eğilimi de takip ediyorduk gram altında. Gördüğünüz gibi bu kanalı artık net bir şekilde bu hafta itibariyle aşmaya başladık. Tehlikeli bir yükseliş, evet bunu kabul ediyorum ama yükselmeye devam ediyor. Altın belirsizliğe dayanamaz fiyatlar. Şimdi bu ons destekli bir fiyatlama, bunu unutmayalım. Yıl sonuna doğru kurda bir artış olur mu olmaz mı? Evet, beklentiler 42-43 bandında şekilleniyordu ama giderek aşağı doğru tekrardan revizeler başladı. Sıkı duruş devam ediyor. Enflasyon üzerinde faiz konumlandırıldığı sürece Bir kur atağı beklenmiyor. Ons'ta da uyumsuzluğumuzda henüz bir bozulma yok. Şöyle gördüğünüz gibi RSI 81'leri gördüğümüzde ons'ta bir stop demek iyi olur diye düşünüyorum. Bir bakmak lazım. Ama şu anda burada da yön yukarı. Ana trendlerde de bir bozulma zaten yoktu. Tekrardan bir bobinli bölge daha oluşturduk. Bunların hepsi bizim için çok kıymetli. Sadece kısa vade analizleriyle ya da değerlendirmeleriyle yola devam etmeyin. Geri çekilmelerde buraların hepsi bir alım bölgesi olarak karşımızda duracak arkadaşlar. Bunları unutmayın. Yine bir bobinli bölge burada. Yine burada. Bunların hepsi nedir? Bir alıcı grubu. Alıcıların işaretlendiği bölgeler. Düzeltmelerde trendin bozulup bozulmadığını, alıcıların yerini satıcılara bırakıp bırakmadığını buralardan zaten tespit edeceğiz. O yüzden siz ortalama değerleri de açın, yardımcı araçları da açın. Tabii ki temele de önem verin ama temel bu işin bence %30'dur. Temelin %100 olduğunu, teknikten hiç anlamadığını dile getirenler var. Böyle TV ekranlarında hikaye yazan vatandaşlar var, öyle söyleyeyim. Bunlara bence inanılmamalı, itibar edilmemeli. Teknik olmadan hiçbir şekilde %100 temelle ilerleyemezsiniz. Piyasa bir beklentiyi daha önceden her zaman fiyatlar. Şu anda da bir belirsizliği fiyatlıyor. Bu belirsizlik bittiğinde zaten aşağı yönlü eğilimde gelir. Ama dünya merkez bankalarına baktığımızda hepsi cayır cayır altın topladığını zaten görebiliyorsunuz. Burada da kısa vadeli direnç seviyemizde henüz bir aşılma yok. Direnci zorluyoruz şu anda. Gram altında ama ihlallerimiz başladı. Az önce de gördüğünüz gibi güzel bir hareket eğilimimiz var. Döner mi buralarda? Yani 3000 psikolojik seviyesini aştık. Üzerinde güçlü kalıcılığımız var. Günlükte de şöyle baktığımda çok güçlü bir trend var. 3200'lere doğru bir takip etmekte fayda var. Ta ki ne zaman 2950'yi tekrardan aşağı yönü, yani bir önceki tepeyi aşağı kırıp altında kalıcılık görürsek o zaman aşağıdan gelen yükseliş trendlerini kontrol edeceksiniz. Olay bu. Çok fazla detaya boğulmayın. Hisse özel videolarımızı ve kripto özel videolarımızı da kaçırmayın. Bu arada videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Anlattığım içerikler tavsiye niteliği değildir. Borsa içinde panik yapacak bir durum yok. Bunlar zaten olacaktı. Düşüşlerin zaten hacimsiz olduğunu da görebiliyoruz. Teknik anlamda kar realizeleri bu şekilde. Bu arada bugün Aselsan'ı yine hisse özelde de değerlendirmiş olduk. O tarafta da artık bir tık daha dikkatli olma vakti geldi. Buralardan girilir mi? Söylediğim gibi daha önce söyledim. Kısa vadede erken pozisyon avantajı elde edenler pozisyonu zorlayacaktır. Ama yeniden bu seviyelerden Aselsan'a giriş tehlikeli arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ama bir miktar daha yukarı gidecek. Vaziyet bunu gösteriyor. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı Her hisse özel videomuzda Aselsan'ı takip etmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.